Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz da Valo yapalım. Değişiklik olsun. Evet. İyi dostum.
Karşılaşma bulundu.
Karşılaşma bulundu. Let's go. Nereye girdik? Bunda. Şu en son ben seçimi ona göre en azından ayarlayayım. What Fergus. İsme bak. Ey yavrum. Ana ben buradaki ismi de değiştirmem lazım bak. Onda kaldı. Daha onu ayarlayacağız.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Selamünaleyküm. Ulan vicdansızlar insanlar. Bir aleyküm selam der be. Vay anam vay. Adamlara Allah'ın selamını veriyoruz. Hiç aleyküm selam diyen bile yok. Yazık yazık. Bitmiş bitmiş. Bu arkadaşlar bitmiş. İyi dostum. Bu gece gene coşacağız. Şöyle ilk el ısınması olarak bir tam gaz girelim yani. Ona göre devam ondan sonra. <clears throat> Feci utangaç. Yapma ya. Gamsız, gardiyan gamsız. Öcü, ıvı, fırlama, darmadağın zaten benim kendi şeyim. Ve gamsız. O da güzelmiş.
Buranın eski hali umurumda bile değil. Çünkü artık alelade bir mezarlık.
Vay, ben şu A'ya bir duvar atayım. Ne oluyor lan?
Aslında duvarları direkt portalın önüne atacağım. Oradan geçemeyecek. Kimse. <laughs> Bizim ekip olduğu gibi kalacak. Bu sefer de oyunu sabote etmiş gibi olur.
Duvar kuruldu.
Hiç hoş bir durum olmaz.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Gel dostum gel.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Senin için.
Jet ne diye geçti?
Neredesin?
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Ultim hazır.
İşe yarayacağını mı sandınız?
O da güzelmiş.
Dolduruyorum.
İşe yarayacağını mı sandınız? Bak sen hele.
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Ray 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 ray. Ha, benim bilgisayardan ses kısıkmış. Ben de diyorum niye ses düşük geliyor bana. Hı hı.
Bariyer kuruldu.
Spike B'de düştü.
Düşman yerde.
Helal olsun Jet. İntikamımı aldım. Arkandan gelecek Jet arkandan. Ben sana söyleyeyim. Spike almak için gelecek.
Bir düşman kaldı.
3. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın şimdi. Yük kalmadı ki.
Öleyim deme lan.
Son 30 saniye.
Helal olsun. <laughs> Kardeş ne yapıyor?
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Ne yapacak adam oynuyor babuş. Hakkını veriyor yani Jet. Çok iyiydi kardeş, çok iyiydi. Eline koluna sağlık.
Kopyamı öldürün.
Elim botu için ultimi açılır.
Bariyer kuruldu.
Dünyama hoş geldiniz.
Tam kafadan. B'de düşman var.
Spike yerleştirildi.
Ya şunun ultisi var ya, işi bozdu ya.
Sahtekar öldü.
Vallahi hiç kimse kusura bakmayacak, ben silah save'leyeceğim. Alamam çünkü ikinciye bir daha. Ben o topa girmeyeceğim hiç. Viper işi bozdu.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Spike'ı çok güzel korudu Viper yani.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Kardeş ultiyi açtı. Ultiyi açmayaydı iyiydi.
Duvar kuruldu.
B'de düşman görüldü. Düşman görüldü. Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Lan var mı?
Titriyecekler.
Kanka can atsana, can at.
Senin için.
Eyvallah.
Önemli değil.
Bu iş bende.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
Taraf değiştiriliyor.
Tüh be.
Bu senin için kardeşim.
Bu da yayını izleyen dostlarımıza gelsin. Bizi yalnız bırakmayan arkadaşlarımıza. Ses vermeyin, ses.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Şifacı indi. İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
3. Dolduruyorum. A'da düşman var. Spike yerinde.
Tertemiz.
Çöpü çıkardım.
Dolduruyorum.
Son sayı.
Güzel. Hiç fena değiliz.
Abi ne oluyor?
Babası uyarı vermiş, çıktı gitti. Videoyu çektik de bana diyor at diyor Discord'dan diyor lan 23 dakikalık video olmuş 2 GB.
Her şeyi
Nasıl atayım ben sana onu şeyden?
Ey maşallah. Yani
Ultim hazır.
akıl var, mantık var.
Ay, vallahi akıl var mantık var ama
Sen molaya girecek mi?
saat kaç oldu? 12 olmuş, yok kanka.
Spike A'da düştü.
Yarın sabah erken kalkıp gideceğim.
Anladım.
Girişte bir köşede bir şeyde
Şimdi şu kıza şeyi atayım şunu. Yükleyeyim atayım. Drive'dan atacağım mecbur.
Arkadan oynayın arkadan.
dolduruyorum.
Biz de B'ye döneriz.
Drive'ım
Valla ben şu an bir el tam gaz girdim. Bakalım. Akıyoruz öyle şimdi. 4-1 karşı tarafı yeniyoruz.
yapmış yani.
A'da düşman görüldü. Spike bende. Yardım edin. Son 30 saniye. Spike yerinde. Ultim hazır. A'da düşman görüldü.
Ben de atayım. Şu videoyu atayım şu kıza da.
A'da düşman görüldü.
Sonra yatarım YouTube'dan.
İkisi de yukarıda. Anladım Murat.
Bir düşman kaldı.
İşin bitti.
Titriyecekler.
Her türlü eline verdiğiniz adama işte yapıştırın gidin.
A'da düşman görüldü.
Adamlar her türlü kaybetti.
Saldıranlar kazandı.
Ay. İhtiyarlamışım ya. Eskisi gibi iyi oynayamıyoruz hiçbir oyunda. Yalan değil. Bir şey bir bakayım bakayım. Kaç olmuş? 93.
Demek ki çok fazla başlat et yapmaya gelmiyor. Ama bir önceki tura göre daha güzel geldiydi ikincisinde. Ya şöyle bir hani şey öğrendim. Şimdi yayın açıyoruz ya biz TikTok'ta kanka. Hani heh, ilk açtığımız yayını diyelim bir saat falan yaptık.
Evet.
Bir 5 dakika mola vereceğim.
Tamam.
Kapatacağım. 5 dakika sonrasına veya 10 dakika sonra bir daha açacağım.
Karşılaşma bulundu.
O zaman şeye düşüyor. Hani keşfete düşüyor. Daha çok kişi gelmesine yarıyormuş. Ve harbiden de öyle, aynen öyle de oldu bak.
Allah Allah.
İlk 45 dakikalık yaptığım yayında 120 kişi mi ne geldiydi. İkincisinde 150-160'ları gördü.
Hmm. Bir de tanıtım da önemli ya.
Yani
Profilden herhangi bir videoya tanıtım almış olursan eğer.
aynen. İşte o da fark ediyor.
Bak dün benim videoda tanıtım vardı.
Hı.
35 kişiye çıktı bir ara sabit izleyici sayısı. 35 kişi birader. Yani gelip giden değil bu. Sabit izleyici 35 kişi izliyordu bir ara yayını.
İşte yani şey hani tanıtım da önemli, artı bu yaptığım taktik olayı da güzelmiş yani. O da bir fark ettirdi.
Ha, o da iyiymiş. Evet evet, o da güzelmiş.
Yani çünkü şeye hani ilk şeylerde keşfete düşmüyormuş. Bir böyle hani gir çık yapınca keşfete düşüyor. Aleykümselam Uhud. Hoş geldin yayına.
Sage, İnsanları hayata döndürmeyi ne zaman öğreteceksin bana? Ha?
Jet sen... Yani Radyanit o şekilde çalış... Dalga geçiyorsun.
Şu an benim hani yayın açma süresi 180 güne geçti otomatik olarak kanka.
Tamam. İyi olmuş.
Ha, bir daha tekrardan şey yapmaya gerek kalmıyor.
Ekstra bir şey istemiyorum.
Hani onay beklemeye gerek bırakmadı.
Güzel olmuş o.
Aynen. Ama benim işin garip tarafı şu bak.
Yani,
Hani ilk onay şeyinde 1000 takipçi istiyor yani ikinci şeye göre açması için. Ama 1000 takipçi olmamasına rağmen açtı. Çok garip yani.
Ortada düşman görüldü. Birden fazla düşman B'de.
nasıl şeyle 1000 takipçi? 1000 takipçi şey için istiyor babacığım.
Dolduruyorum.
Abonelik sistemi için istiyor. Bende de yok 1000 takipçi.
Ha, onun için ayrı. Hani ona eyvallah, onu istiyor da.
Şu an 62-63 takipçim var. Yayın açmak için 1000 takipçiye ulaşacaksın.
Tertemiz.
Şeye kalkmış yani.
Ben çok eğlendim.
Aynen o yönünü
Ne diyorsun?
Olayın.
Onlar da eğlenmiş midir?
hoşuma gitti. Kalkması.
Ben de öyle zannediyordum, sana gidip gelip şey diyordum ya. Kanka işte kasmamız lazım mesela 1000 takipçi 1000 takipçi. Yani hikayeymiş o.
İşte hani gerek yokmuş meğersem.
Teçhizat lazım.
Ama
Evet evet, hikayeymiş o.
Sağ ol.
ha, gene bir takipçi lazım bize ya. Yalan değil hani.
En azından bir şeyler.
Vallahi bana geliyor kanka.
Ya bana da geliyor, gelmiyor değil. Akşamları böyle her yayından.
Son iki günde
Harbor'ın yavaşlatmasına dikkat.
He,
tanıtımlardan falan olsa gerek 10-15 kişi takip etmiş beni yeni.
anladım. Bak sağ olsun şu an Uhud kardeşim de beni takibe aldı. Daha yeni.
Sağ olsun, hoş gelmiş. Sefalar getirmiş.
Tam işte yayının şeyine bakarken herifi gördüm ama indiremedik.
Spike yerinde.
Neyse sağ olasın kardeşim, takibin için teşekkür ederim.
İleriyi tarıyorum.
Adam yukarıdan geliyor bro.
Olacak ya zaman içinde yavaş yavaş yavaş.
Yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öyle hemen şak diye olmasa da zaman içerisinde oturacak.
İlla ki. Her şeyin bir vakti var.
Şimdi bakalım Harbor'a şu ürettiğimiz içeriklerden falan bayağı şey olur.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Kasarız diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Büyük ihtimal öyle olur yani.
Ben de işte o oyundan tanıştım Başar arkadaş sağ olsun, hani o da bana yardımcı oluyor.
Ha, doğrudur.
Onun kendi eline bir tane Discord sunucusu da varmış. Onu da şey yaptık. Hani gelen gidenler için abone ol şeylerini.
Ha, iyi.
Spike'ımız. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Huzur.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü.
Kanka insan hem yayın yapıp hem video editleyip falan atmaya vakit bulamıyor. Biz bir de çalışan insanlarız. Yani
Aynen.
Bu yarının son turu.
evde sürekli bilgisayar başında oturuyor olsak belki buluruz da.
Ne lazımsa alın.
Çalıştığımızdan mütevellit olsa gerek şey yani sıkıntı
Bir şey isteyen var mı?
Ha ben de.
yetemiyor insan.
Ha işte ben de akşam yayını kapadığım zaman hani bir şekilde hani az da olsa bir iki video sallamaya uğraşıyorum. Ayarlayıp.
Yani biz de şimdi hari böyle öyle yaptık öyle anlarsın.
Sabaha kadar.
Ama yayınlardan içerik üreteceğiz. Mümkün mertebe hazırlayacağız.
Sıradaki gelsin.
Çanta yolda.
Yani örnek veriyorum bir yayından 2-3 video çıkartabilirsek ne mutlu bize.
Eğlenmeye hazır.
Biz hem shorts ağırlıklı hem şey ağırlıklı çalışıyoruz.
Yani aynen öyle.
Çünkü
Spike A'da düştü.
bütün platformlarda aktiflik sağlamaya çalışıyoruz ya.
Ne diye o
Ondan
İşi bitti.
zehri attıysam.
gerek.
Kot kafama edeyim.
Bir düşman kaldı.
Buraya.
Dolduruyorum.
Yok abi valla hani Valo'ya ara verince oynayamıyorum.
Spike'ı yerleştir.
Ben bunu anladım.
Hiç ara vermeden oynamam lazım.
Her şeyin,
Spike yerinde.
Ki harbi elimin ayarı tutsun.
her şeyin eğimi farklı oyunda ama.
A'da düşman görüldü.
İşte.
İleriyi tarıyorum.
Burada eğim farklı, başka yerde eğim farklı. Şaşırıyor insanın eli kolu. At sineği katıldı.
Ya orası öyle.
Hoş geldin at sineği.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da güzel isimmiş.
Nickine kurban ne güzel Nick öyle.
Vallahi.
Uhud hoş geldin Uhud. Aleykümselam.
Uhud Çırak mı yazıyor?
Ee,
<laughs> O bana da geldi kardeşim, sağ olsun, abone de oldu.
sana gelenlere zaten hoş geldin diyorum ben de. Senin gelenlere karşı. Ben yayında değilim. <laughs>
Tek tabanca.
Bir saniye lan.
Senin yayını izliyorum. Senin chatte görüyorum katılan insanları, onları karşılıyorum ben.
Ha.
Taraf değiştiriliyor.
Şu anda çok TikTok uyarısı geldi, ne alakaysa.
Rüzgar senin bıçağına, benim oklarıma rehber olsun.
Şunu ben yayını sonlandıracağım.